Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Bu hafta uzaklardayız. Borsanın başkenti diyebilir miyiz?
Sen uzaklardasın.
<laughs> Aynen, ben uzaklardayım. O yüzden uzaklardayız.
Nasıl geçiyor hocam?
Güzel geçiyor. Bir S&P 500, New York Stock Exchange, Nasdaq ziyaretlerimizi yaptık. <laughs> Rally burada devam ama maalesef Türkiye'ye hacim yaratmaya geldik. Gerekli görüşmeler yapılıyor. Sen ne yapıyorsun?
Gördüm, boğayla fotoğraf koymuşsun.
Abi boğayla fotoğraf koyduk ama <laughs> Borsa İstanbul'a <laughs> maalesef yansımadı henüz. Bakalım. Bugün zaten birkaç bilançoda konuşacağız. Belki etkileri olur. Bu hafta uzaktayım dediğim gibi. Burada şu an saat sabah daha 9.30. Pazar günü döneceğim. Bu hafta online yapıyoruz. İzleyicilerimiz de bu hafta bizi böyle izleyecek. İstersen konularımıza geçelim. Bir borsa fiyatlamasına bakalım. Daha sonra enflasyon, faiz, klasik ve sonra da bilançolarda bugün Maçkolik konuşacağız, Gelecek Varlık konuşacağız, Teknosa konuşacağız. Onları seçtik. Zaten çok yoğun bir dönem şu an. İşte konsolide olanlar olmayanlar bitti, olanlar geliyor. Borsa aslında son geçen haftaki o CHP'deki butlan davasının düşmesinden sonra diyeyim, bir momentum yakaladı çok kısa da olsa. Şirket bazlı çok fazla ayrışma oluyor. Çünkü finansalları bekliyoruz ve bazı finansallar gerçekten beklentilerin üstüne geliyor. Bazıları direkt beklenti halinde geliyor. Ama çok da kötü olmayan, tabii ki çok çok daha iyi olmasını bekliyoruz ama en azından düşüşlerin bittiği, hafif sakinlediğimiz bir borsa diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Özellikle bilançolara verilen tepkiler biraz bir önceki çeyreğe benziyor. Bir önceki çeyrekte hatırlarsın, daha böyle ortalama beklentilere sahip bilançolar eğer beklentiye paralel geldiyse iyi fiyatlanıyordu. Burada da benzer dinamiklikler var. Çok fazla beklenti üstü olmasa da sonuçlar, beklentilere paralel sonuçların bile piyasada bir iştah yarattığını gözlemliyoruz. Fena başlamadı bilanço dönemi. Özellikle bankacılık sektöründe iyi bilançolar alıyoruz. Zaten bekliyorduk. Yine reel sektörde de ufak ufak özellikle FAVÖK tarafındaki toparlanmalar devam ediyor. Yani biz hala belki ciro tarafında bir yıldan yıla büyümelerde sorun görsek de özellikle maliyetlerin kontrol edilmesi ve şirketlerin bu dönemde daha çok maliyetleri optimize etmeye çalışmasıyla biraz FAVÖK tarafında iyileşmeler gözlemliyoruz. Yani FAVÖK marjlarında hep daha iyi sonuçlar görüyoruz biz yıldan yıla ve piyasanın tepkisi olumlu oluyor. Fakat tabii 11.000'in üstüne çıkmakta zorlanıyoruz. Yani teknik analiz biz yapmıyoruz ama buralarda piyasanın tıkandığını, bir miktar zorlandığını gözlemliyoruz. Bundan sonrası için biraz daha farklı hikayelere ihtiyacımız var. Yani pazartesi günü TÜFE gelecek. İşte beklentiler biraz yukarıda oluştu. O biraz memnun ediyor. Tabii beklenti, yani nerede oluşacağı çok önemli ama beklentilerin 2.90'larda, 2.80'lerin üstünde oluşması aslında bir miktar olumlu. Eğer bunun altında bir enflasyon alabilirsek ve gerçekten Eylül ve Ekim enflasyonlarının bozulup daha sonrasında toparlanma hikayesiyle birlikte biz piyasada da daha çok iştah görebiliriz. Yani 11.000'in üstüne çıkıp oralarda daha da böyle konsolide olabilmek için birazcık enflasyonda iyi veriler almaya ihtiyacımız var. Türk İş biliyorsun Ankara enflasyonunu izliyor gıda tarafında. O biraz iyi geldi. Yani 1.58'di veri. Bu yayın cuma çekiliyor. İTO'yu almış olacağız. Cumartesi günü gelecek İTO. Ayın ilk günü açıklanıyor. Pazartesi günü de zaten enflasyon gelecek. O verilere göre piyasa daha iyi bir yere doğru gidebilir. Ben beklentinin bir miktar altına gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle gıda tarafında iyileşen yerler var çünkü. Bakalım göreceğiz.
Yani normalde İTO'yu bekler çekeriz ama zaten İTO pazartesi seans kapandıktan sonra cuma günü geleceği için pazartesi sabahı direkt TÜİK enflasyonu açıklanacak. O yüzden çok bir İTO'nun fiyatlamasını da görmeyeceğiz borsa tarafında. Enflasyona girdiğin hane halkı beklentileri artıyor. %54 civarında, %1,5 civarında artmıştı. Burada yine bir kafayı yukarı kaldırdı diyebiliriz beklentiler hane halkı tarafında. Zaten hani çok fazla inanmışlık yok biliyorsun ki en zorlandığı taraftı Merkez Bankası'nın yönlendirmede. Ama günün sonunda pazartesi günü alacak enflasyon 2,8, %2,8, 2,9 civarında netleşmeye başladı. Tabii orada beklentiler de çok önemli. %3 bekleyip 2,8 gelince çok iyi fiyatlıyoruz. %2,8 bekleyip 2,9 gelince <laughs> çok iyi fiyatlamıyor. Ama bence şu an tamamen fiyatlama pazartesi günü gelecek enflasyona. Hatta bazı izleyicilerimizden yorum da almıştık biz. Çok böyle siyasetle alakalı değil demiştik. Şundan dolayı tabii ki çok büyük kararlar umarım olmaz. Çok büyük davalar, işte operasyonlar. Onlar zaten fiyatlanıyor. Ki iyi fiyatlamamız %5 yukarıda oluyor. Kötü haberi fiyatlamamız %15-20 aşağıda oluyor ama burada şu an artık yani olumlu ve olumsuz siyasi haber, küçük haberlerden bahsediyorum. Büyük soruşturmalardan değil. Enflasyon sonuçlarının altında kalıyor. Yani bizim ana fiyatlamamız gereken yer, fiyatlayacağımız gereken yer enflasyon. O da pazartesi günü belli olacak. Yani orada bir aşağı yönlü düşüş görürsek ya da en azından açıklamalarda görürsek metinde borsa için daha umut verici günler olabilir bence.
Evet, yani gıda tarafı belirleyici olacak. Çünkü giyimden gol yiyeceğimize eminiz. Yani çünkü orada zaten yapılacak bir şey yok. Sepete giren ürünler kaynaklı. Orada çift haneli enflasyon göreceğiz. Yani 2024 ve 2023 verileri de aynı şekilde yani %12,5-13'lük bir giyim enflasyonunu işaret ediyor. Yani bu her sene olan bir düzenleme. O yüzden o tarafta bir farklı bir seyir görmeyeceğiz. Ama gıda tarafı iyileşen kalemler var. Yani geçtiğimiz ay o kötü enflasyon verisini bozan işte balık gibi, kırmızı et gibi, süt ürünleri gibi farklı her yerden o fiyat baskılarının birazcık daha hani azaldığını göreceğiz. Yani en azından kalem bazlı azaldığını göreceğiz. Evet, süt tarafında bir fiyat artışı, bir zam oldu biliyorsun ama özellikle kırmızı et, beyaz et ve balık tarafında normalleşme var. Balıkta işte biliyorsun işte avlanma mevsimiyle birlikte arzın yükseldiğini gözlemliyoruz. Sebze fiyatları biraz problemli çünkü orada da giyimden kaynaklı aynı sebepler var. Orada da sepete yeni ürünler dahil oluyor.
Ama günün sonunda enflasyonun hani aşağı yönlü sürpriz yapıp yapmayacağını gıda tarafı belirleyecek. Öyle anlıyoruz. Hane halkı beklentilerine sen değindin. Şimdi orada 3 farklı bacağı var biliyorsun beklentilerin. Sektörel enflasyon beklentileri bizim merakla izlediğimiz veri. Çünkü enflasyonun çok önemli bir kısmını beklentilerin yönetilmesi oluşturuyor. Yani bunu herkesin ikna olması gerekiyor. Hane halkı zaten manşet enflasyona duyarlı, fiyat zamlarının direkt olarak beklentileri etkilediği ve enflasyon beklentinin kırılması en zor olan kısmı. Ama enflasyon üstündeki etkisi daha nasıl diyeyim, daha minimal. Çünkü fiyatlayan taraf değil. Ama tabii talebi belirleyen unsurlardan bir tanesi. Şimdi hane halkın enflasyon beklentileri halen çok yüksek ve aydan aya da bozulmaya işaret ediyor. Reel sektörde bir miktar azalma var. Reel sektörün enflasyon beklentilerinde bir miktar azalma var. Ve piyasa katılımcılarındaki bozulma da bence olumsuz. Çünkü piyasa katılımcıları dezenflasyona en çok inanan kesimdi. Yani bütün ay, yani her aylık veride biz o tarafın çok daha hani iyi enflasyon beklentileri olduğunu gördük. Burada oranın bozulması bence düşündürücü. Ama toplam mesela üçün ortalamasına bile baksak çok yüksek bir enflasyon beklentisi var. Yani toplam üçün ortalamasına baktım ben yayından önce. %39 civarı bir ortalamadan bahsediyoruz. 12 ay sonrasındaki enflasyon için. Tabii kötü Eylül verisinin etkisi diyebiliriz. Eğer bir miktar daha beklentinin altında enflasyon alırsak burada özellikle hane halkındaki iyileşmenin arttığını gözlemleyebiliriz. Ama tabii bütün bu beklentilerle birlikte Merkez Bankası'nın da alanının daraldığını söylemek lazım.
Aynen öyle. Fed tarafına geçelim. Burada 25 baz puanlık indirim herkes tarafından bekleniyordu. Ama Powell yine ters köşe yaptı diyebiliriz herhalde. Aralık ayındaki faiz indirimi henüz belli değil. İzleyeceğiz, bekleyeceğiz dedi kabaca. Bu da yurt dışı borsalardaki fiyatlamayı 1-2 günlük de olsa etkiledi. Ama orada dediğim gibi beklentilerden 25 baz puanlıktı. O yapıldı. Oraya da istiyorsan kısaca değinelim.
Evet, Fed'in yani normalde her ay konuşmuyoruz ama bu toplantı biraz daha konuşmaya değer geçti. Çünkü birazcık Aralık ayına dair beklentilerin törpülendiğini gözlemliyoruz. Bu da tamamen dediğin gibi Powell'ın açıklamalarından kaynaklanıyor. Daha güvercin bir konuşma bekliyordu piyasa. O kadar öyle bir Powell bulmadılar. İşte birkaç cümlesini söyleyeceğim. Çünkü bağladığı bir yer var. Yani aslında Powell'ın Aralık ayındaki enflasyon faize dair beklentisini değiştiren unsur veri olmaması. Yani onun altını çizmek lazım. Şöyle bir cümlesi var. Sisli havada araç kullanırken yavaşlarsınız diyor yani. Aslında hani başka cümleler söyledim ama bence bu çok güzel ifade ediyor. Önünü göremiyorlar çünkü veri yok. Enflasyon verisi bile, ki enflasyon verisinin ne kadar önemli olduğunu biraz önce konuştuk Türkiye'de.
Enflasyon verisi bile Amerika bir hafta gecikmeli aldı. Yani bir hafta gecikmeli alması çok, yani gerçekten Fed'in karar vermesi sürecini çok zorlaştıran bir olay. Ve bundan sonraki verilere dair de hani hiçbir şey net değil. Yani zaten enflasyon verisi haricinde veri almıyor. Özellikle iş gücü tarafında şu anda Fed özel sektörden gelen işte Indeed'in açık iş pozisyonları vesaire gibi, yani özel sektörden gelen verilere bakmak zorunda kalıyor. Tarım dışı istihdam gelmiyor ki çok önemli bir veri biliyorsun.
Şöyle istiyorsan, gelmemesinin sebebi de hükümet kapalı. Yani hükümet şu an aynen hani bir takip etmeyen yakından izleyicilerimiz vardır diye belirtmek istedim.
Hükümet kapalı, evet.
Hükümet kapalı, o yüzden enflasyon verisi alamıyor. Gerçek yani bu haber.
O yüzden Aralık ayına dair bir beklenti, yani bir patika anlatırken de net bir şey söyleyememesi çok normal. Yani çünkü elinde veri olmadan birazcık o beklentileri bence kırmak istiyor. Çünkü veri olmadan karar vermek çok zor. Bir de hele ki Fed gibi, yani daha majör merkez bankaları için bu çok daha elzem. O yüzden hani Aralık ayında belki bir miktar, yani bunun etkilerinin ne olacağını görmek istiyoruz diyor. Yani diyor ki elimize veri yok. En azından etkilerin ne olduğunu anlayalım, ona göre karar verelim diyor. Hani etkilerinde, hani para politikasının etkilerinin hani sonuçta gecikmeli olacağını düşünürsek bu tarafta aralığı pas geçebilirler. Yani geçecekler değil ama geçebilirleri öyle anlatmaya çalıştı. Tabii ki bu arada sorunlar çözülüp elde veri oluşursa bu beklentiler değişebilir, onu söylemek lazım. Şeyden bahsetmek lazım bu arada. Bilanço küçültme süreci, yani quantitative tightening dediğimiz niceliksel sıkılaştırma süreci bitiyor. Biliyorsun pandemiden sonra bunun tam tersi olan gevşeme süreci başlatmıştı Fed ve bilançosunu çok büyütmüştü. 2022'de enflasyon tarihin zirvesine ulaşıp işte %9'lara varınca bilanço küçültmeye başladı. Bilanço küçülttükten sonra da ciddi anlamda bankaların son dönemde rezervlerinde bir miktar problem olduğunu okuduk biz haberlerde ve artık buna çok fazla gerek olmadığını düşünüyordu zaten piyasa. 1 Aralık'tan itibaren bilanço küçültmeye son verecek Fed ve bu tarafta biliyorsun tahvil almıyordu geri dönüşlerde ve bir daha kısa vadeli tahvil alımlarına başlayacak ve normal her zamanki para politikasını uygulamaya devam edecek. Bunun hani olumlu olduğunu düşünüyor çünkü risk iştahını arttıran, rezervleri biraz likidite koşullarını rahatlatan bir gelişme olacak. Bu tarafı izleyecek ama ABD borsaları herhalde hala artıya devam ediyor. Karlar fena değil. Bir miktar tabii nasıl diyeyim, düzeltme diyemeyiz ona. Belki bir stabilizasyon oldu ama hala beklentilerin yukarı yönlü olduğunu söylemek lazım.
Çok iyi yani. Üçüncü çeyrek sonuçları açıklanmaya başladı. İşte o muhteşem yedili dediğimiz Amazon, Google, Microsoft çok çok iyi sonuçlar var. Özellikle Google, Amazon tarafında beklenti üstü. İşte Amazon bilanço sonucu %15 fiyatlamasını yaptı. Orada zaten biliyorsun marj yok.
Ara ara onlara değiniriz ama kazanç gerçekleşenleri beklentilerin de üstünde geliyor. Oradaki fiyatlama devam, az düzeltmeler tabii ki olacak. Borsanın dinamiği bu. İstersen bilançolara geçelim biraz da.
Aha.
FED'dir, enflasyondur, izleyiciler sıkılmıştır. Teknosa biraz radarımıza giren şirketlerdendi. Son geçen çeyrekte konuşmuştuk. Haftalık sohbetlerde ara ara değindiğimiz, aslında faiz indiriminden yararlanmasını beklediğimiz ama işte yüksek faiz ortamından da net kâra giden tarafta net kârın törpülendiği, işte enflasyon muhasebesi de etkiliyor tabii ama operasyonel sonuçlara baktığımızda ciro, FAVÖK, marjlar gelişim gösteriyor. Fakat net kâr hala göremiyoruz. Bu da az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı ama faiz indirim döngüsüne artık 2026'da daha net gireceğimiz yerde talebin biraz öne çekilmesi de burayı etkileyebilir. Ne diyorsun Teknosa'ya?
İyi şeyler var, onu söylemek lazım. Özellikle şirketin odaklandığı alanlarda olumlu gelişmeler var. Yani bununla işte burada stokların daha verimli yönetilmesi, daha yüksek marjlı ürün miksinin öne çıkması, odaklandıkları yerlerden ufak tefek katkılar almaya başlıyoruz. Özellikle FAVÖK tarafında düzelmeler var. Yani yıldan yıla bakarsak 9 aylık 9 aylık ciddi anlamda iyileşmeler var. Yine OPEX'in satışlara oranı, yani faaliyet giderlerinin satışlara oranı yıllık 1 puan ki yani bu 1 puan çok önemlidir perakende işinde, sen de bilirsin. 1 puanlık bir gerileme var. FAVÖK tarafında beklentinin üstünde sonuçlar aldık. Son çeyrek zaten burada Teknosa'nın hani daha kar getirme ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğümüz çeyrek son çeyrek. Çünkü son çeyrek Teknosa için önemli. Hem burada Kasım indirimlerinin olması hem de yılbaşı etkisiyle son çeyrek daha iyi bir dönem geçmesini bekliyoruz ve kademeli bir şekilde parasal sıkılaşmadan birazcık hani daha gevşeme sürecine doğru bir geçişte kademeli bir şekilde Teknosa finansallarının net kar tarafında iyileşmesini bekliyoruz. O yüzden hani olumlu olduğunu düşündüğüm ve iyi sinyaller veren bir bilançoydu. Ama tabii net kar için bir çeyrek daha bekleyeceğiz.
Maçkolik tarafı aslında bir reklam şirketi. Zaten biz bunu hep konuşuyoruz. Burada reklam geliri artmaya devam ediyor. Günlük kullanıcı, aylık kullanıcı ortalamaları çok çok yüksek. Sen zaten detay verirsin. Yatırımcı toplantısına girdikten sonra yazı paylaşıyorsunuz tüm konuştuğumuz şirketleri analiz toplantı notlarında ama burada herhalde bence bu çeyrek ve 2026 için en önemli konu Tuttur. Biliyorsunuz Sadettin Saran Fenerbahçe Başkanı olduktan sonra Tuttur tarafındaki operasyonlar durdu. Maçkolik'te toplam gelir içinde %15-%20 arasında en son geçen çeyreğe bakmıştım. Bir gelir kalemi var Tuttur tarafında. 2025 yılını etkilemeyeceğini şirket kendisi paylaştı zaten. Hem kamu aydınlatma platformuna yaptığı açıklamada hem de son faaliyet raporuna baktığımda. Ama 2026 yılında Tuttur'un yerine bir şey gelmesi lazım ki o bas kapansın. Üstüne anlaşma yapması lazım. Ama biz hep burada konuşuyoruz güzel arzları. İşte ebebek yüksek fiyattan olmuş ama güzel bir arz. İşte Tab Gıda'ya değinmiştik. Bence Maçkolik de son yıllarda yapılan en iyi arzlardan, temel dinamiklerden kopmadan güzel sonuçlar açıklamaya devam ediyor.
Kesinlikle bu çeyrek aslında zayıf oldukları bir dönem. Sonuçlarda zaten bir miktar özellikle net borç tarafına baktıysan Bir miktar işletme sermayesi ihtiyacı doğmuş ki bir borçlanma yapmak durumunda kalmışlar. Tabii Maçkolik bilançosunda çok çok hani göz ardı edebileceğimiz büyüklükte bir borçlanmadan bahsediyoruz. Yani bunu olumsuz anlamamak lazım. Ama bir işletme sermayesi ihtiyacı oluyor bu dönem. Çünkü birazcık hani maç takviminin zayıf olduğu bir dönem. Her ne kadar liglerin başladığı döneme denk gelse de esas işte derbilerin, önemli maçların, Avrupa maçlarının, yani esas o cafcaflı dönemin başladığı dönemler biraz da dördüncü çeyrek ve ilk çeyrek biliyorsun.
Avrupa yok.
O yüzden bir sonraki çeyrek bundan daha iyi sonuçlar görmemiz burada muhtemel. Kurum beklentisi var iki tane. Biraz onlarla başlayalım. Beklentilere daha böyle uygun ciro ve FAVÖK ama biraz net kârda beklentinin altında sonuçlar aldık. Senin dediğin konu çok önemli. Yani çünkü Maçkolik aslında dijital, yani reklam bütçeleri, yani reklam gelirleriyle çok ciddi anlamda finansalların oradan gelen bir şirket. Çok fazla hani direkt B2C, yani direkt kullanıcı tabanlı bir şirket değil. Onun payı çok düşük, yani kullanıcı bazlı gelirlerin payı çok düşük. O yüzden tuttur konusu önemli. Şirkete sorduk biz Fintables olarak ama henüz bir dönüş almadık. Dönüş alırsak mutlaka bunu paylaşırız. Ama mutlaka orayla ilgili bir planları olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu iş güzel büyüyor. Yani Türkiye'de de son dönemde inanılmaz bir yaz geçti. Yani transfer sezonu geçti. Yani buraya ayrılan kaynakların, buraya ayrılan bütçelerin hep büyüdüğünü gözlemliyoruz biz yıldan yıla ve buradan Maçkolik de nemalanıyor. O yüzden yani çok büyük CAPEX ihtiyacı olmayan, ölçeklenmesine çok müsait bir iş kolunda faaliyet gösteren ve ciddi bir nakit yaratan bir şirketten bahsediyoruz ve o nakdi de, yani buradaki en kıymetli şey o nakdi de paylaşması, yani yüksek temettü ve geri alımlarla birlikte. O yüzden beğenmeye devam ediyoruz ama evet, tuttur konusu önemli. O tarafta ne olacağını bir anlamak lazım bence.
Risk bu. Katalizör de bence önümüzdeki sene biliyorsun hep çift haneli yıllarda Maçkolik daha önemli. Çünkü işte Avrupa Şampiyonası var, Dünya Kupası var. Önümüzdeki sene de Dünya Kupası olduğu için Amerika'da zaten orada da reklam geliri tarafında normalin üzerinde artış olacağı, normal üzerinde artış olması beklenir. Hem riski var hem katalizörü ama uzun vade bence çok güzel bir arz. Dediğin gibi yatırım harcamasına çok ihtiyaç olmadan, az personelle yatırım yapmadan nakit akışını yükseltip temettü dağıtan düşük piyasa değerli bir şirket diyelim. Buradan da son olarak gelecek varlığa geçelim. Çok fazla ben konuşmayayım gelecek varlığı. Sen zaten şirketi bayağı bir biliyorsun, anlattın bize de. Yani tahsilatlar artıyor, portföy artıyor. Bence gayet iyi yönetiliyor. Pazar payında liderliğini korumuş. Güzel sonuçlar. İki tane kurum beklentisi vardı. Bu kurum beklentilerine artık enflasyon muhasebesi sonrası iyice yaklaşmaya başladı açıklanan sonuçlarla.
Onun da bence sebepleri bizdeki kurumlar, bu eleştiri değil ama yurt dışına göre biraz farklı. Biraz oraları böyle yakından artık görünce çok geç yayınlanıyor. Artık hani çeyrek bitiyor, sonuçlar hazırlanıyor falan. Kurum beklentilerine yakın bir sonuç vardı Gelecek Varlık tarafında.
Çok yakındı gerçekten. Hani normalde hani %5-6 alışkınız ama direkt 409 milyon çok yakın tahminler var. Zaten beklentinin tam üstüne gelince de biraz fiyatlaması olumsuz oldu ertesi gün. Çünkü bilanço açıklamadan bir gün önce %7 kapatmıştı. %7 primli kapatmıştı. Tam beklentilerde gelince hani o beklentiyi biraz sattı piyasa. Buradaki hikaye yani çok fazla ekleyeceğim bir şey yok. Şöyle yok. Yani daha önceki haftalık sohbetlerde anlattığım şeyin üstüne bir şey söylemeyeceğim. Yani buradaki hikayenin devam ettiğini görüyoruz.
Aynen.
Yani çok detaylı anlattığım için hani boğmak istemiyorum. Ama makro döngünün bir sonucu aslında bu.
Hı hı.
Yani bunun olmasına hiç şaşkın değiliz. Çünkü geçen seneki yılbaşı programında hani bahsetmiştik gelecek varlıktan ve varlık yönetimi işinden ve onun fiyatlanmasını görmekte hani bence olumlu oldu. NPL'ler büyümeye devam ediyor. İşte toplamda %2,5'lara vardı NPL. Hala çok yüksek değil tarihsel ortalamalara göre ama 1,5'lardan buralara geldik. NPL bakiyesi yılbaşından bu yana verdiğim rakamlar bu arada %79. Yıllık bazda %94'lük bir büyümeye işaret ediyor. Yani tamamen aslında gelecek varlığın finansallarını sürükleyen veri bu. Yani NPL bakiyesinin büyümesi. Bankalar işte bu sorumlu alacakları satmaya devam ettiği sürece de özellikle son dönemdeki iskontoların derinleştiğini düşünürsek ki son çıkan ihalelere bakmışsındır eminim. Çok düştü. Yani 2025 içinde yapılan ana paralara ödenen miktar 2,5 milyar.
Aynen.
2,6 milyar. Yani çok az bir seviye. Yani normalde geçen seneki aktif kalitesi biraz daha iyi portföyler vardı. Bu sene artık iyice, iyice, iyice burası düştü ve ödenen miktarlar çok azaldı. Bu gelecek varlığın işine geliyor. Şunu anlıyoruz. Tabii ki gözlem bu. Hani veriye dayanmıyor. Bence öz kaynağı daha güçsüz varlık yönetim şirketleri pek fazla ihalelere girmiyorlar. Burada gelecek varlık biraz daha güçlü öz kaynağıyla, güçlü borçlanma opsiyonlarıyla diyeyim. Yani daha borçlanma esnekliği olan bir şirketten bahsediyoruz. Arkasında FIBA grubu da var. Biraz daha güçlü giriyorlar bu ihalelere ve daha düşük fiyatlara daha büyük portföy almaya başladılar. O yüzden tahsilat tarafındaki büyüme enflasyonun çok üstünde. Enflasyon üstünde, çok üstünde biraz iddialı oldu bu arada.
%45 falan da çünkü. Aynen.
Evet, %42, özür dilerim.
44-45'te.
Aynen. 4.2 milyar tahsilat, %42 büyüme ama enflasyon üstünde. Burası enflasyon üstünde olduğu sürece halen daha bence önümüzdeki dönemde de ilgi uyandırabilir şirket. Karşılıklar biraz tabii artıyor. Onu söylemek lazım ama faiz indirim döngüsünde olmamız da tahsilat kapasitesini şirketin artırıyor diyeyim. Valla uzatmayacağım dedim ama
<laughs>
Kusura bakmasınlar, uzattım birazcık.
Yok, gayet iyi.
<chuckles>
Özetle portföy büyüdükçe karşılık yazmak zorunda. Karşılık artıyor. O negatif şirket için. Ama hem faiz indirim döngüsünde hem de yüksek tarafta iki taraflı işine yarıyor. Yüksekken portföyü büyütüyor. Çünkü bankalar kaba tabirle kurtulmak istiyor ondan. Faiz indiriminde de tahsilatlar artacak. O yüzden orada da işine yarıyor şirketin. Diyelim 70 bin aboneye az kaldı. 69 binlerdeyiz. İzleyicilerimizin de abone olmasını da rica edelim. 70 binde belki Yunus ve Ekrem'le yaptığımız yarışma gibi bir yarışma yaparız.
<chuckles> Beklenti yaratma hocam.
<laughs> Güzel güzel hediyeler dağıtırız.
<chuckles>
Yaşar abiyi konuk alırız bu sefer. Diyelim. Ağzına sağlık. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Senin de hocam.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Haftaya görüşürüz.
İyi hafta sonları.
Görüşmek üzere.